Dünya tarihinde böyle bir laf yok kardeşim. Benim takımım ben yenilmesini istiyorum diyen bir takımdaki bir oyuncu mu oyuncu böyle bir şey olamaz. Yani bunun savunulacak bir tarafı yok yani. Ya benim beynim durdu ya ben uzayda yaşıyorum. Sabahtan akşama otuz senede bana anlatsanız bunun savunulacak tarafı yok. Bir takımın oyuncusu benim takımım kaybetsin diyemez.
Diyemez.
Bitti abi.
Ama işte burada takım olayından bu yani adadan yapılan eleme oylama yoluyla potaya sokma sistemi onu biraz normal dünyadaki takımlardan, spor takımlarından
Yok doğru.
Ayırıyor.
ayırıyor.
Survivor bambaşka bir platform.
Yani Survivor'ın doğası bambaşka değerlendirilmeli.
O zaman o zaman niye niye bağırıyorlar?
Evet bir takım diyoruz ama evet evet onlar bir takım.
Mavi takım, kırmızı takım niye bağırıyorlar? Bağırmayın o zaman. Şey diye bağırsın mesela.
Ya onlar
Nisa, Nisa. Sen tek başına bağır. Evrim, Evrim, Ali, Veli. O zaman niye mavi takım? Haydi kırmızı takım.
Bir şey diyeceğim.
Yapmayın gözünü
zaten
Murat abi doğru söylüyor ya.
seveyim ya.
Murat abi doğru
ya sana o konuda
Böyle bir şey olur mu?
söylüyor. Evet.
katılıyorum.
Böyle saçmalık olmaz ya.
Hayır bak.
Ben çıldıracağım ya.
Bu, bu, bu söylemi sen duymaman lazım.
O konuda katılıyorum.
Bak bu söylemi duymaman lazım.
Ama bak sen Murat abiden şuradan ayrılıyorsun. Aslında söylediğini yanlış bulmuyorsun. Dile getirmesini yanlış buluyorsun.
Evet.
Murat abi komple o düşüncede olmasını yanlış buluyor.
Hayır. O düşüncedeler zaten.
Ben de diyorum ki o düşüncede ol.
O düşüncede olamayız diyorum. Ben de olsam belki o düşüncede olurum. Ama ben onu bilerek kaybetmek değil, motivasyon kaybı olarak düşünüyorum.
Heh, ayrılıyorsunuz yani.
Hani ben e, bilerek kaybetmem ama inanılmaz da böyle motive olmam diyorum oyuna.
Yok ben birinin gitmesini istemelerinden
Ben de olsam diyorum. Empati yapıyorum zaten. Ama çıkıp da inşallah kaybederiz bizden biri gider söylemi kesinlikle yanlış bir söylem.
Biraz tabii bu cümlenin başlangıcında tabii biraz da duygusal bakıyor yani.
ağır.
Kalplerini beğenmediği insanlar var, onların gitmesini istiyor. Aslında direkt olaya performans olarak veya
Ya evet ama yani işte sen öyle bakıyorsun ama oyunun kuralı da şu. Sen kaybedersen ve senin sevdiğin bir insan giderse, mesela sevdiği bir insan Yasin giderse ne olacak?
yani o da gidebilir.
İşte söylediğinden de pişman olacak.
O da gidebilir.
Belki de onun gitmesine vesile olmuş olacak bu söylemiyle. Yani oralar çok ince ve Murat abi orada dediği şey çok net, haklı yani.
Yani ben kardeşim ben Nisa'yı bugüne kadar bu masada elli bin kere savunmuşumdur. Nisa'yı çok seviyorum. Ama bu, ama bu laf yani bu lafı ben sevsem de sevmesem de bu,
Konu o değil abi.
Savunamam diyorsun.
bu lafı savunamam kardeşim.
Zaten bu lafı bu...
Savunursam zaten bu gece uyuyamam ya.
Evet, e, hemen Sema'nın Sema'ya söylenen no, şeylerle ilgili notlarınız var mı Murat abicim?
Ne oldu Sema'ya, hayırdır?
Hani on...
Sema da şey diyor ya. Ha Nisa Sema'ya da bir şeyler söylemiş.
işte hem Nisa hem Ayşe, ben aslında o konuyu açmıştım.
He. Şey demiş. E, Seda e, Seda'nın yanında demiş ki e, aptal gibi davranıyor demiş. Aptal gibi gözüküyor demiş şey için, Sema için. Sema da diyor ki aptal gibi gözüküyor.
Gerçekten aptal mı yoksa aptal gibi mi gözüküyor?
Sema da diyor ki benim zekamı ölçen insana bak. Yani e, Sema'ya da bunu şey söylemiş. E, birisi söylüyor. Kimi söylediğini bilmiyorum. Seda da orada korumuş demiş ki benim kardeşim hakkında sen nasıl böyle böyle bir şeyler diyorsun demiş. Yani e, aptal gibi görünüyor mu aptal mı filan falan. Herhalde Nisa bu ara biraz şey.
Bir de Ayşe'nin Ayşe'nin e, e, Se, Sema mı beni beş ay yorumladı tarzında bir çıkışı olmuş bir de Ayşe'nin.
Evet Seda, Sema yorumladı.
<laughs> Evet, Sema yorumladı.
Sema yorumladı.
Sema.
Hatice Hanım yorumlamadı, Sema yorumladı. Bilmiyor mu Ayşe onun yorumladığını?
Yani onu hani Nasıl anlatayım? Hani bu mu beni yorumladı?
Ha öyle mi demiş?
Heh, o tarzda.
Evet.
Ee,
Sen gerçekten sordum sandım.
yok hayır. Yani bu mu yorumladı derken bu masada kim yorumluyorsa hak ederek bu masaya oturuyordur. Kimse de karar veremez. Herkes bu masada herkes yorumunu da yapar.
Bence de.
Kim oturuyorsa İhsan da yapar, Hakan Hatipoğlu da yapar, Ali de yapar, sen de yaparsın. Bu masada oturmak öyle kolay şey değil. Dışarıdan davulun sesi hoş gelir Furkan Dede. Sallıyorlar da öyle gelip otursunlar bakalım.
Buyurun.
Bu konuda Murat abiye katılıyorum. Ee, Seda söyledi bence Sema'ya. Zaten Seda'nın ağzından anlatıyor Sema da. Seda da beni korumuş. O benim kardeşim, düzgün konuş demiş gibi. Ee, tabii ki Seda'dan öğrenmiş ve son derece yanlış buluyorum Nisa'nın da Ayşe'nin de söylediklerini. Yani Ayşe hem söylemiş hem sonra bir de gidip özür dilemiş. Hani pişman olmuş. Çok yanlış hareketler bence. Hiç gerek bile yok. Ee, çoğu zaman burada böyle üstten bakmayı vesaire eleştiriyoruz masalarda. Yani bu cümlelerde bu mu beni yorumladı veya işte aptal mı yoksa aptal gibi mi gözüküyor? E buyurun size üstten bakma, buyurun dalga geçme.
Şimdi bu söylemlerin gerçekliğini biliyor muyuz?
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ha bu arada tabii ki ben şu an Sema'nın anlatımına göre yorumluyorum.
Bilmiyoruz. Sema'nın anlattığı şeyler birebir o kelimelerle o şekilde ilerlemişse yüzde yüz Sema haklı, Ayşe ve Nisa haksız. Ama acaba tam öyle mi? Keşke görebilsek, keşke bilebilsek, ona göre yorumlamak isterim ben de. Eğer böyleyse tabii ki katılıyorum söylemlere.
Ben de burada açıkçası çok güzel bir yol başlattın aslında. Biz bu kelimeleri insanların ağzından duymadık. Bir. İkincisi yüzleşmediler.
Yüzleşmediler.
Ha sadece yok. Ee, Sema Ayşe ile yüzleşmiş.
Ama özür diledi. Evet, özür diledi demezdi.
Sema Ayşe ile yüzleşmiş. O da özür diledi diyor.
Onu gördük.
Benden
Onu gördük mü?
Özür dilemiş diyor.
benden özür özür onu da
Ama özür dilediğin yalan
Hayır, hayır. Ama
görmedik ama benden özür diledi diyor.
söylemez.
Sema söylüyor, benden özür diledi diyor.
Ya Sema kendi grup arkadaşlarıyla, takım arkadaşlarıyla burada dertleşiyor ama ben burada açıkçası ben Seda'yı hatalı görüyorum. Çünkü şimdi iki tane karşı takım var, tamam mı? Burada karşı takımdaki insanlar birbirlerine laf atabilir. Bazen ağzından argo sözcük çıkabilir. Hani kameralarda olmaz, ağzından bir şey kaçırabilir. Biz mesela Hanzade'yle bir takım oluruz. Ben derim ki ya ben bu insanın atışlarını hiç beğenmiyorum. Zaten çok kötü atıyor falan filan derim ama gelip seni onun yüzüne söylemem. Ama Hanzade'nin gelip bunu sana anlatmasını açıkçası çok doğru bulmam. Yani Seda burada bunu biraz daha sineye çekip bana sorarsanız Sema'ya bunları anlatmaması gerekirdi.
Seda anlatmamış ki Furkan'cığım, sen orada yanlış yapıyorsun. Seda anlatmadı.
Nereden biliyoruz Seda?
Hayır, hayır söylüyor işte. Sema söylüyor.
Ne diyor?
Sema diyor ki böyle böyle bir şeyler dediğini bana söylediler. Seda da oradaymış. Seda söylemiyor Sema'ya. Seda da oradaymış. Evet evet.
E kim söyleyecek abi zaten?
Dinleyin bir dakika. Abi tamam da Seda söylemiyor. Seda Ayşe'ye diyor ki sen benim kardeşim hakkında nasıl böyle konuşuyorsun? Seda gelip Sema'ya söylemiyor ki.
Ya şimdi ben şimdi birazcık kafamda matematik yaparsam bu bilgileri Seda'dan başka kimse Sema'ya söylemez abi. Bunlar kardeşler abi. Şimdi gidip de kimse orada mesela oradan Yağmur çıkıp da biliyor musun Sema falan filan diye.
Büyük ihtimal Seda söylemiştir abi.
Ama
Nisa ve Ayşe de söylemediğine göre.
Yani abi Seda yani kardeş söylemiştir ya.
hayır ama Sema Sema öyle demiyor.
Sema'ya karşı takımdan kim söyleyecek bunu?
Abi tamam da Sema'nın anlattığını şimdi Sema ay şimdi
Sude mi anlatacak mesela?
Alakalı.
Sema'nın anlattığı Sema öyle anlatıyor.
E tabii ki işte o da şimdi Sema da gelip de e, bana Seda bunları söyledi direkt demeyecek.
Biz Sema'nın dediğine bakıyoruz abi.
Hani bir şekilde Seda geldi bana.
Abi Seda da oradaymış diyor da Seda'nın orada olduğunu da belki Seda'dan duymuş olamaz mı zaten?
Tamam. Hayır hayır.
Seda'nın cevaplarını da biliyor.
Hayır hayır. Sema diyor ki bana bunu biri söyledi. Onu kim olduğunu söylemiyor. Ama Seda da oradaymış diyor. Seda da beni korumuş diyor.
Olay bu. Yani şimdi heh,
Tamam da yani ben bana bu hikayeyi anlatınca ben yüzde doksan ihtimalle Seda Sema'ya söylemiş derim bunu.
Evet, ben de öyle söyledim.
ben de yüzde on
Ve yani
<laughs> Ya
diyorum.
gerektiğinde
inanılmaz bir adamsın sen ya.
Siz yüzde doksan diyorsunuz.
İnanılmaz.
Çünkü
O
ben doksan beş diyorum.
he.
zaman o zaman Hikmet söyledi abi.
Kim?
Hikmet.
Hikmet nereden söyleyecek? Hikmet'le ne alakası?
Murat
Ya bak Hikmet'i
Sulanmış.
yüzde doksan
abi kim mesela sence?
yedi şu an.
kim abi? yüzde
Hikmet'i yedi.
Yüzde
Hikmet'i yedi.
on Seda söyledi.
doksanın kim?
Abicim şimdi siz siz bir, bir,
Diğer yüzde doksan kim?
Adem söylemiş olabilir.
siz siz burada Sema'nın anlattığı bir olay var.
Adem söylemiş olabilir.
Çok mantıklı bir şey anlatıyor Sema. Olayı Sema anlatıyor. Benden geldi Ayşe özür diledi falan diyor. Senaryo bu. Siz senaryoyu bir anda istasyonu başka tarafa.
Hayır, ben söylüyorum abi. Ben bu söylemi yanlış buluyorum ya.
He. Yan,
Bu
Ya yanlış bulduk
yanlış
kadar basit.
abi. Bu böyleyse zaten yanlış abi.
bulabilirsin de.
Bunu tutarlı...
Yanlış bulman ayrı. Ben onu saygı duyarım yanlış bulmana ama olay öyle değil.
Yani yani biz de mesela bir takım olsa karşı takıma sallarız, o adamlara bir şeyler de söyleriz. Bir, bazen eleştiririz de bazen ağzımızdan yanlış sözcük de çıkar. Bu anlık olarak insanların tepkileri olur. Ama o lafı alıp da birisi direkt o tarafa yetiştirip bak görüyor musun bunlar böyle oldu böyle oldu derse evet, bu sefer farklı kavgalara yol açabilir. Çünkü Sema onu kendi kulaklarıyla duymamış. Mesela o sırada Ayşe ile kendi diyalog kursaydı veya Nisa ile diyalog kursaydı belki tatlıya bağlanacaktı olay. Hani orada konuşulacaktı, aa o da bir şey söyleyecekti falan filan, sonra gülüp geçeceklerdi mesela yani.
O cümleler yüze söylenir miydi, Sema'nın yüzüne söylenir miydi?
Her,
Söylenmez.
Söylen.
herkesin yorumu farklı.
Söylenmez.
Benim yorumum da şu.
Evet.
Kardeşini korumuş. Kardeşini koruması bana göre çok güzel bir şey. Benim yorumum bu.
Peki e, son olarak da Ayşe'ye verilen puanın düşüklüğünden dem vuruyor Ayşe. E, hatta Murat Ceylan bile acaba strateji mi yapıldı burada diyor. Çünkü arkadaşlar şu e, şarkı yarışmasının puan sıralaması var mıydı bizde ya? Onu bir rica edebilir miyim Cansu senden? Şimdi Ayşe beşinci oldu benim hatırladığım kadarıyla. Gerçekten biz de dün yorumlarken aslında beşinci olmaması gerektiğini ben düşünmüştüm yani. Çünkü gerçekten iyi bir performansı vardı. Hatta ben birinci eğer Gizem'se ikinci e, Ayşe diye düşündüm. Benim puan sıralamam öyleydi açıkçası. E, ama Ayşe'ye bilerek kendi takım arkadaşlarım bana düşük puan verdi diyorlar. Sude ve Yağmur'u bu konuda eleştiriyor.
Şimdi orada onların o işe çok takılmaması lazım. Neden takılmaması lazım? Çünkü oraya Tarkan gelip oylama yapmadı abi. Veya Muazzez Ersoy gelip oylama yapmadı. Orada arkadaşları yani öyle çok böyle ciddiye alınacak bir oylama falan değil. Herkes gülüyor ediyor. sekiz yedi ben ona onu verdim bunu verdim. Yani orada bu olayı çok egzajere etmenin, abartmanın bir şeyi yok. Herkes bir şeyler verdi işte. Biri birinci oldu, biri ikinci oldu. Yani buna fazla kafayı takacak eğlence oldu orada yani. Ne oldu? Sanki şey mi yani? Eurovision şarkı yarışması mı oldu?
Belki şöyle Ayşe'nin belki farklı hedefleri olabilir kendince. Çünkü O Ses Türkiye'ye katıl falan filan diyorlar.
Ne hedefi?
Belki o da sesini de konuşturmak istiyor.
Ya tamam da şunu demek istiyorum. Orada şikayet edecek bir durum yok. Herkes birbirine esprili bir şekilde şey yapıyor.
Ama şöyle bilerek diyor bana düşük puan verdiler diyor. Hatta ben de ben daha şarkıya başlamadan bana yedi yazdı diyor Sude. O diğer arkadaşları da söylüyor şimdi onu Berkan filan da görmüş ama Hanzade.
He. Onu bilmiyorum ben abi.
Yani Ayşe bayağı önemsiyor bence ses yarışmasını. Çünkü kendi e, sesini geliştirmeye de çalışan bir arkadaşımız. Dolayısıyla onun için önemli bir olaydı. Ve bana sorarsan da bence de güzel söylemişti. Oradaki Yağmur'un şey tutumunu hiç beğenmedim bu arada. Ay sen git bence O Ses Türkiye'ye katıl tarzı e, çok yanlıştı. Yani bu kadar önemsiyor olmasını eleştiririz ya da eleştirmeyiz ama gerçekten önemsediğine eminim. Geçen sene de önemsemişti. Dolayısıyla Ayşe'nin kafaya biraz takmış olmasını anlıyorum. Kişisel fikrimi sorarsanız da hak ettiği puanı almadı. Gerçekten de. Ama ha bu arada da yani ona yüksek puan vermek zorunda kimse de değil. Yani kimse yüksek puan verdiği için eleştirmem.
Değil.
Ama Yağmur'un böyle alaycı bir şekilde sen bu kadar takıksan o sese git falan demesini doğru bulmuyorum.
Ben yani hayatımda hep böyle gördüm, yaşadım. Mesela biri kazanıyorsa bir yarışmayı, sen o niye kazandı, bu niye kazandı diye bir şey olmaz kardeşim. Kazananı tebrik edecek.
Yok Gizem niye kazandı demiyorum. Hayır zaten yok Gizem
Ha yani kim kazandıysa onu tebrik edeceğim. Ben niye oldum, ben niye olmadım? Bunlar hepsi La Fontaine'den masallar. Kim kazandıysa, şampiyon kimse onu alkışlayacağım. Ben niye sekizinci oldum, niye dokuzuncu oldum? Böyle yaşam olmaz ya. Demek ki hak etmiş ki mesela o kazanmış. Kim kazandı? Gizem kazanmadı mı?
Gizem.
Tamam, Gizem'i tebrik edin, etsinler, olsun bitsin abi. Ne uğraşıyorlar yani?